Gerçekten de bugün Anadolu Ajansı fotoğrafları artık bir küresel markadır. Anadolu Ajansı Fotoğraf Servisi yaptıkları, ürettikleriyle gerçekten bütün dünyada haber üretim süreçlerine etki eden çok nitelikli bir medya üretim merkezidir ve bu yönüyle bizim gururumuzdur. Türkiye medyasının dünyaya açılan yüzüdür ve bu markayla gerçekten küresel alanda medya tarihinde nitelikli işlere imza atma imkanı bulduk, buluyoruz. Gerçekten Anadolu Ajansı'nın fotoğrafları hakikat mücadelesinin, Türkiye'nin hakikat mücadelesinin yine önemli araçlarından, unsurlarından bir tanesidir. Gerçekten baktığımızda günde ortalama 4000 fotoğrafın üretildiği gerçek bir medya fabrikasından bahsediyorum. Anadolu Ajansı fotoğrafları tabii ki teknik boyutları, sanatsal muhtevası yanında aynı zamanda belgesel özelliğiyle de son derece kaliteli ürünler ortaya koymuştur. Suriye İç Savaşı'nı hatırlayalım. Suriye İç Savaşı'nda ortaya çıkan sıkıntıları, zulümleri Anadolu Ajansı belgeledi ve bugün Suriye İç Savaşı'nın ne menen bir süreç olduğu, neler yaşandığı bugün en çok Anadolu Ajansı fotoğraflarıyla hatırlanıyor. Pandemi dönemini hatırlayalım, Rusya-Ukrayna Savaşı'nı hatırlayalım ve yine bugün İsrail'in Gazze'deki mezalimini gözümüzün önüne getirelim. Bütün bu süreçlerde Anadolu Ajansı fotoğrafları, Anadolu Ajansı'nın bu süreçteki gayretleri gerçekliğin, hakikatin anlaşılmasında, anlatılmasında çok hayati bir önem arz etmiştir. Bugün İsrail'in tüm engellemelerine rağmen Anadolu Ajansı Gazze'de muhteşem bir performans, habercilik, gazetecilik performansı sergilemeye devam ediyor ve devam edecek. Muntasır Es-Savvaf, Anadolu Ajansı kameramanı ne yazık ki İsrail'in saldırısı sonucunda şehit düştü. Aynı şekilde yine Mustafa Maruf geçtiğimiz hafta yine İsrail'in saldırısına maruz kaldı. Yine onun yanında baktığımızda yine Ali Cadallah bütün ailesini kaybetti İsrail'in saldırıları sonucunda. Bu kahramanlar, Anadolu Ajansı'nın bu yetkin insanları, isimleri ne yaptı? Gazetecilik yaptılar. Haberin peşinde koştular, gerçeğin peşinde koştular, hakikatin peşinde koştular. Bunu yaparken mazlum Gazze halkının sesini bütün dünyaya duyurdular. İsrail'in zulmünü de bütün dünyaya duyurdular. Tabii İsrail Muntasır gibi 95 gazeteciyi daha katletti. Ne olursa olsun bizim de İsrail'in bu zulümlerine karşı bugün itibariyle baktığımızda 20 bine yakın sivili katleden İsrail'in bu zulümlerine karşı gerçekten çok güçlü bir şekilde mücadele vermemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın mücadelesi budur ve Türkiye'nin güçlenme mücadelesi aynı zamanda İsrail zulmü dahil olmak üzere dünyadaki zulümleri sonlandırmaya, küresel bölgesel barışı teminat altına almaya yönelik girişimlerdir.